I'm blind, maybe now.
Çanta yolda.
Last two players are spotted middle.
Aferin sana lan. Aferin lan sana.
Is, is.
Onu da ah.
You didn't ask me.
Lan bu Bu, bu, busun lan bu, bu.
Good job, Jet.
Good job you, man. Good job you.
Thanks, Brother. Why did you just uh, stole my ace?
It's because uh, I want to have cool, cool
O monk. Aa, full T N T bak.
Bye bye kanka. Cross koyuyorum, site tutmaya çalışıyorum. Koşsana, fight yap işte ama.
Çekilin yolumdan.
Omun ultisi backside'de, side vardır. Tek abi.
One minute.
Bir düşman kaldı.
Last me peeling maybe. Remain.
Pregini de sikeyim, maçını da sikeyim, turnuvasını sikeyim. Ben böyle oynayacağım.
Ayakta kalan son.
yüz on vurdum. Yoru bir can, yoru bir can.
Aslan lan bu. Oo.
Bir can o, bir can o. Bir can, bir can. Ananı sikeyim. Sen nesin yavaş.
Bir tane düşmanı da bulur öldürürsün diye düşünüyorum ya.
Reyna bir kill almışsın, hala konuşuyor musun gerçekten?
Ya lütfen kes sesini ya. Sıçacağım ya. ya nasıl insanlarla oyuna giriyor bak, yemin ederim stres atayım diye oyuna giriyorum. Senin gibi kanser tayfalarla uğraşmak istemiyorum.
Ya kanser değil ya.
Anladın mı?
Delirdi amına koyayım karı ya.
Ya bu ne ya? Oğlum dalgasını oynuyoruz işte ya. Kazanıyoruz zaten.
Evet, Dalgasını oynuyoruz ama yani bu kız konuşmasın benimle. Bu kız benimle konuşmasın, muhatap olmasın.
Ya Killjoy Reis mute'le sen de madem sesini duymak.
Oy.
Hayır hayır kabul etmiyorum.
Gel gel gel. Çabuk gel.
Smokeçi boş. Ne oluyor ya? hayır hayır kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
Çabuk gel, Al çabuk al. Flash'ını açtım.
Allah.
Çok iyisin. Helal, devam. Helal lan sana.
Eee.
Emcük attın ona da. Körüm var bir tane. Sol bekin yaklaştı biri. Os! Uh! Kapattı kendini.
Aldın oğlum sen de. O ne lan?
Helal lan sana. Helal lan sana.
Bir de üstüme pushluyorlar. Yavşaklar. <laughs> Siz siz hiç Doğuş Şerifi ve Hellian Aim'i duydunuz mu yeğenlerim?
Oğlum, doğdu.
Ver lan Spectre'ı, kölelerim.
Kes lan racon. Kes.
Yok lan, öyle her şeye racon kesmeyiz.
Kes, kes.
Bu racon...
Köle basacağım böyle. Amına koyarım.
Sana öyle basacağım işte. Gönder lan drone'unu it.
A'da düştü. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Oyun öğrenin biraz amcıklar. Biraz oyun öğrenin.
Lan, dur lan böyle aferin taşı bizi orospu evladı.
Bak sikerim.
Ne dedin anlamadım.
E benim ama dedim ya, anlarsın birazdan oyna.
Seni ananı götünden sikerim orospu çocuğu, bana bayram bayram küfür ettirme, ananı götünü sikerim şimdi senin.
Şey, sak- Sakin ol kankam ya.
Amına kodumun oğlu.
Efendim sakin ol biraz ya. Bu...
Amına kodum veledi.
Efendim abi yanlış anladın, sana küfür etmedim ki ben abi.
Anneni götünden sikerim görürsün abi ya.
Tamam ben sana heal atayım o zaman gel.
Amına kodum çocuğu.
Gel gel bir heal'leyeyim seni gel. Ekoyum. Çok gergin ananı sikeyim.
Two behind you.
Your rest.
Bekle. Run kaldır. Nice. We don't have economy bro. We don't have economy. Nice. Mixer is... Oh, no, no, I am... I can't take cooperate.
Ne yapıyorsun Berra? Smoke'tan falan vurma bari.
Bir düşman kaldı.
O da orada. O da orada.
Daha da kalmadı.
<gasps> Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Düşman yakın.
Semih?
Dikkat.
Dolduruyorum.
Ne yaptın oğlum? Konuşsana, mikrofon kapalı geldi.
Berra yaptık bir şeyler ya, ben öyle afik.
Harbiden öyle oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel, güzel.
Bir düşman kaldı.
Oy oy oy. Ben kız gördü galiba. Harbiden. Neler diyorsun sen ya? Twitch'i
Spike
Döndüm.
Bir tane daha Sage. O da.
Ha yakın sol. Helal lan sana. Nice lan. Good job.
Bu yardım lazım.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var mid. Soldaydı.
Attım deşi
Bir tane daha vardı reis.
A geri döndü.
B dikkat. B giremez değil mi?
Yok, trap'im var, giremez.
A'da Reyna vardı, döndü.
B trap'i kırdı, girdi site.
Çok iyi kanks. Dur bir dakika dönmeyin.
Aa, geçmedi.
Overrotate atmayın.
Bir de dikkat et.
Gap, gap var. Bitti.
Hı hı.
Ultin geldi.
Spike B'de düştü.
Bu sudan bir de doğru gitti en son. Nice.
Ne bu, A P C mi oldun sen başımıza mı?
KennyS.
Taraf değiştiriliyor.
Al sen kur.
Benim ultim var. Kur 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 çabuk kur.
Kanka kur kur. Hamam arkası.
Hamama giriyorum. Hamama giriyorum. Şey, pardon yanlış söyledim.
yedi saniye heal.
Helal.
Kanka, kanka gel şöyle bakalım.
Üç.
Ferit, Kemal.
Bum! Tamam bekle, arka gelecek bu. Arka short.